Bekle. Bekle. Arkadaşlarım, adıma şaka yapıyorum. Yazılarımı göstereyim. Bakın adama ne yazmışım. Adama bir, bir lisan şakası yapıyorum. Bir lis- Nisan şakası. O yendi. Ben dört, üçüm, adam dört. Dörtte bitiyordu. Ben lazım diyeceğim. Kardeşim kusu kusu kusura bakma, ben Laz YouTube'dan Laz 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 yaz, ben bir Nisan şakası yaptım.
Abla gelmedi mi?
Şakası yaptım.
Ben mutfağa gideceğim.
Kardeşim kuçula. Baba, adama adama dedim ki sana para yükleyeceğim. Adam kazandı. Adama dedi ki bir Nisan şakası yaptım. <laughs> Ya iyi. Abi ne? <laughs> Abi. Abi. Bir, bir, pislik. Abi. <laughs> Oğlum biliyorum. Ma Ama the fuck. Ananı s- Abi beni kulüpten atacak mı? Çok merak ediyorum. Boş yapma lan sen. Beyler. Beyler. Beyler adamı. <laughs> Adı. Laz. Laz. Lazım. Ama ama ben bir Nisan yap. Bir Nisan yaptım. Yaptım. Lazım ama bir ben mi- bir yen misin onu? Beyler, yalan söylüyorsam.